Her yıl 18 Temmuz tarih meraklılarından, gurme tüketicilerden astroloji ilgililerine kadar geniş bir kitleyi kucaklayan, bilgilendirici ve önemli olaylarla dolu bir tarihtir. Bu özel gün sadece geçmişin izlerini taşımakla kalmaz, aynı zamanda kutlamalara ve farkındalık çalışmalarına da ev sahipliği yapar. Videomuza geçmeden önce bizi takip edebilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 18 Temmuz, küresel çapta tanınan Nelson Mandela Günü gibi insanlık adına önemli günleri barındırırken, sigorta sektörünün emeklerini onurlandıran Dünya Sigortaya Önem Verenlerin Günü ve lezzet tutkunlarını bir araya getiren Dünya Havyar Günü gibi kutlamalara da sahne olur. Bu bilgilendirici ve eğitici içeriği daha fazla kişiye ulaştırmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.